Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunu oynuyorum. Solucan oyunu namı diğer. Orada durun lan, ne oluyor? Dur. Ne oluyor kanka? Ben niye bu... Ah. Oyun bir şey oldu oyuna ne lan? Hmm, çok kötüyüm diye oyun beni oynatmıyor mu? Yine mi gideceğim? Lütfen gitme lütfen. <laughs> İnternetimi açtım o kadar. Ve yine deneyeceğim. Abi yeter. Orada her yerde solucan var. Bakın yukarıda haritası var. Evet, solucan parçaları mı var? Evet. Solucan var. Niye olmuyor lan? V P N açıp geleceğim. Bekle. V P N açtım. Bakın. Şu anahtar işareti V P N. Yanlış gösterdim. Neyse. Bak abi yeter. V P N açtım lan o kadar. İşe yaramıyor. Abi yeter. Arkaya arkaya. Öne gidemiyor musun? Arkaya git bari. Niye böyle niye böyle yapıyorsun? Sen nasıl bir oyunsun ya? Dünyanın bu beş yüz milyon oynanıyor. Ben, ben oynayayım dersem oyuna olana bak. Ha, hadi. Al sonunda. Ama bunun haritası da yok. Ne kadar havalıyım değil mi? Oo, ha yedim. Ben bunu yemek istemiyordum. Neyse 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 devam hadi. Sorgulamayın. Mike'ı öldüreceğim. Yeni isim Mike. Mike Benasavça. İşe yaramadı. Neyse çok kolaydı. Bu ne lan? Ama <laughs> bu ne abi ya? Şarkıya tüküreyim ben. Ben bir kendimi dolayacağım. Kısalacağım. Ya bari erkek söylese. Bok gibi abi. Kızların sesi çok kötü oluyor. Kızlar şarkı söylemeyin. Erkekler daha iyi söyler. <laughs> Yemek. Sen iyi mi lan? Kaç dolar kazan verirsin mister Beast bu oyunca birinci olursa? Yiyemiyorum. mister Kisli abi affedersin. mister Kisli abi. Bye bye bye. Bence ben bunu şarkıyı kapatmanın yolu var mı? Ben buraya CapCut kullanırım. Gay. Gay'i öldürün kanka. He's dead. Gay. Bu bakın bu gay. Kesin gay. Öldüreyim de görsün bunu. Bilmiyorum. Enes Batur. YouTuber Enes Batur.
Tıs tıs yapıyorsunuz. Aa, dümdüz gidiyorum ben, şöyle esnerim. Omuzum. Aa, aa, rahatladım. Eh işte. Eh gel. Eh lan dur. Better change. Of, öldüremem seni. Öyle mi? Oo, manita yaptık oyunda sen. İşte bu. Radio Fenomen Rocket Rocket. Ala. Kobra taktiği, kobra taktiği. Ölecek ki salak. Hadi çarp da öl bari kanka, sen ona rağmen hala hayatta kalmaya çalışıyorsan. Ne diyeyim sana artık? Çok imza atacağım lan. mister King, mister kesin Türk lan. Türk. Aha sonunda. Of, aldım. Bakar mısınız? O fly. Fly. Fly is ölüm. Fly is fly. Zamanında ben de sizin gibiydim. Ama şimdi büyüdüm. Evet. Hepinizi yiyeceğim işte. Tüm olay bu. Tüm olay bu. Tableti kıracağım. Bunda hep aynı serverda oynuyorsun. Ama beş yüz kişi falan var. Ve size hey you, hey sen. Ben mi? Seni yediğim için bana kız. Oo! Yarasın be. <laughs> Önüne geleni öldürüyorum. Bu ne? Nam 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 nam. Ay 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 ay. King nickname nickname. İsminizi tüküreyim. Fred. Çok aradayım ve yavaşım. Yavaş mıyım ben? Bayağı yavaşım değil mi? Ya da arkadaki parçalar gelmediği için yavaş gibi gözüküyorum. Evet. Sanırım o daha doğru. Bakalım hemen ne kadar hızlı oluyorum. Bak hızlıca sarıyorum kendimi. <laughs> Şimdi herkes etrafıma falan toplanacak. Öyle öldürmeye çalışacak beni. Dans ediyoruz lan hepimiz sanırım. Kill beni öldür. Kanka aldım. Ay, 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 ay. Aa, yine harcadım boşuna. Neyse neyse ye ye. Yemek abi yemek. Ne zaman ölmeyi düşünüyor lan acaba? Ha? Yedik ve sonunda.
Oo, işte bu. Al lan onu da size bıraktım cücükler. Bayağı büyüdüm yani. üç bin. üç bin iyidir. İş lan! Oha! Cücüğün bana yaptın. Neyse ben de cücüğüm. Gelin lan hep. Kanka ben gideceğim, amacım şimdi bak. Böyle yapacağım. İlk şunu yiyeceğim, sonra basacağım. İzleyin. Pat! İşte bu. Ama bunu büyük birinde yapacağım. Mesela sen. Sen büyük değilsin ama. Lazım. Of. Sen de olursun aslında. Sen gel sen. Sen nasıl Arjantinlisin lan? Türk değilsin lan sen. Türk olmayan adam değildir gencim. Türklük adamlıktır. Erik Türkmüş lan adam. Öleceğim. Adam Türkse ölürüm abi. Türk için ölünür. Bize fena yeşil ekran. <laughs> Bize yeşil ekran lazım bu arada. Ki kendimi koyabileyim. Bir yere yeşil ekran yapacağım, kendimi koyacağım. Nasıl fikir? Of hadi. Yine nasıl anında böyle hızlı hızlı büyüdüm ki ben? Sağ. Of öleceğim dur. Geliyorum ki. Sıkıntı var. Cücük ne yapar? Bu beni öldüren cücüğe hiç benzemiyor. Neyse neyse. Beni öldüren cücük kesin şu anda en büyüklerinden biridir. Beni öldüren cücük bu Deadpool'lu cücük müydü lan yoksa? Run. İsmini biliyorum. Run gel. Buradaydı Run gel. Run. Run. Run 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 run. Hilal taktiği yapıyorsunuz. Hilal taktiği hacı. Hilal. Hilal nerede lan? O Run. Run ismini hatırlıyorum. Run. Run. Where are you? Don't. Hell. <laughs> James. Bu adam sanırım şeydi. Diğer Uruguay'lıydı. Benim aradığım siz değilsiniz. Ben Run isimli birini arıyorum. Çok havalıymışım ama neyse.
Büyük değil, bayağı büyük. Dakota sen de öldürürüm ki. Freddy. Five Nights. Aha öl lan sen de. Yemek lazım. Yemek Miss Libon. Mis mis de. Mis de. Tamam mis dedim. Atom. Atom gel atom. Sen de gel. Kanka o beni öldürecekmiş gibi hissediyorum. Düz. Düz. Wonderful. Oş. Wonderful. Beni sarın. Beni sarın. Allah rızası için beni sarın. Bu arada beni alırlarsa iyi gelir ha. Ben iyi kiloluyum şu anda oyunda. Normalde nasılsan oyunda öylesindir derler. Ben şimdi kilolu muyum? Aa! Abo. Abo. Lan abi niye böyle oldun ki? Ay ay ay, Angelica Butterfly. Shit. Abi. Sadece en küçük ben olmak istiyorum. Sonuncu olacağım abi. Bas. Fulle bas. Brazil. Tın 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 tın. Küçük olup birini öldürüp onu yiyeceğim. Sadece bunu istiyorum. Gel. Bu kadar. Hayır salak ben. Heh. Of ya basma kendi kendine salak. Drake. Havalı. Çok havalı. Of hayır ya benim amacım o değildi. Elim kaydı elim. Neyse ben bir öldüreceğim hemen. Sen sen. Öldüm. Play online. God of War e, iki oynamak bundan daha kolaydır. Ben size söyleyeyim. Az önce parol içtim. İşe yaradı mı sizce? Abi bunda harita yok ya. Harita istiyorum ben. Ben harita istiyorum. Bunda niye harita yok mesela, değil mi? Tüm olay ben zaten. Ben varım diye değil mi lan? Skor pipi. Gel. Arap pipisi. <laughs> I am zengin. I am zengin. bir milyar won. Kanka ben Squid Game'e katılacağım. Böyle giderse.
Acaba YouTube kaç T L veriyor lan, düşündüm de. Az önce düşündüm, sizce YouTube dolarlı mı veriyordur? Siz yani YouTube Amerikalı ya. Sizce dolarlı mı veriyordur lan YouTube? Nasıl? YouTube bence dolar, YouTube dolar veriyordur sizce? Bence YouTube dolar veriyor. Oo, abıcı bıcı bıcı bıcı, abıcı bıcı bıcı. Ne diyeceğimi unuttum da. Her zaman bir mister Beast olacağım. Kanalıma abone birisini bulabilirsem ne yapacağım söyleyeyim mi? Ona bin dolar vereceğim dermişim. Ben parasızım, fakirim. Ne vereceğim söyleyeyim mi size? Birini bulursam ona Squid Game şekeri alacağım. Bu konuda ciddiyim. Squid Game şekeri altmış T L. Pahalı. Eromni'nin denediği Squid Game şekeri bu arada söyleyeyim. Kaiser abi, Kaiser abi. Sen noobsun. Demek isterdim ki. Ben noobum. Neden? Neden? Sara Foça Paça. Sen hayatta kalmalısın. Hoç çu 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 çu. Bakalım ne yapacak? Tepkisini merak ediyorum sadece. Ben tam buradan boşaltayım derken dur kafamda. <laughs> Dans edelim, dans dans. Yay! Sara Vanderonde. Al ye beni, ye beni, ye beni ye. Hayır, o yiyecek. <laughs> Çok eğlenceli. Sardı bu arada. Sardı. Burada tuş keş. Oo. Hızlı büyüdüm. Saravance. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Bye bye.